Arkadaşlar Part 2.
Arkadaşlar.
Şu an Netflix'teki hesabımızı yapacağız, zaten biliyoruz her şeyi.
At a lower price, because now there's no competition.
Evet, part
So,
May I say something, Comrade?
2. YouTube'da paylaştım.
Ya burayı çekme, burayı çekme, burayı gösterme.
please, be my guest.
Tamam. Şu
Şifreyi yapalım.
Yeah, with the utmost respect, I'm not sure that fentanyl is the solution.
an ben de böyle mutlu mesut sıkıcı bekliyorum.
Niye kapattın?
Go on, you got the floor.
Kapamadım.
Ne oturum açayım.
Okay. So, you're saying with Richie inside,
And we could perhaps discuss it?
we could discuss it.
Videoyu açalı 35, 36, 37 saniye olmuş. Çok tatlıyım.
I'm going to take a piss.
Listen, Rafe, can you talk to him? I mean, maybe we do this, but it's all about timing. And this rut with Richie over Tommy is surely not the moment. I mean, am I the only one here?
You know, Archie, you than a traitor.
A traitor?
How much is Richie paying you to keep us off the fire?
Çok güzel.
3, 4, 5%.
Çok güzel bir alan oluşturduk. Ya şurayı görmeyin diye ne kadar uğraşacağım.
Oh, Archie, <laughs> I tell you, come here and give me your hands. <laughs> Oh.
I like this.
Yeah.
Sıkıldım. Azu sen niye hiç patlamış mısır yemiyorsun?
Isn't this what happens when you go behind my back?
Daha yapmadım, dur.
Oh, listen, comrade, I swear on my life I'm my childhood.
Anne.
Dave.
Baba saat kaç?
9:37.
Uyuyacak mısın?
Yok uyumaz.
Historic moment. Eddie Harrigan and Tommy Stevenson in the same cab on their
Arkadaşlar nasıl göstereceğiz onu? Döndüremiyorum kamerayı.
Stack up another kid in a club.
La kamerayı döndüremiyorum ben.
We'll make up to you.
Kamera dönmeyecek ki.
Because Grandad finds out he's a dead man.
Dönmüyor ki.
Arkadaşlar şöyle Charlie'nin Willy Wonka
I assume you trying to
Takes us to the next level.
fabrikasını açacağım.
How do we fund this expansion?
Oha dudaklara bak.
Represents family.
Çok güzel olmuşum.
If you do as I say, I promise you'll never
Ama dur bir
Ay
see me again.
bana bak.
dudak diyorum, yanak.
If you don't, I will find you.
Bakayım.
Love yourself.
Makyaj yapma.
Güzel olmuş.
Richie, he hasn't come home. He lied about who he was with. Finding.
Şimdi biz seyredeceğiz.
He wasn't very arrogant.
Ara sıra ben açıp falan kapatacağım.
If Richie wants to get me, if you get a chance, you take it.
My boy didn't come home. If you make things difficult for me,
Bay bay de. Bir saat sonra.
Bay bay.
Bay bay. Benim başını seyrediyoruz.
Evet.
Yarısını da açacağım.
Evet. İzliyor.
The money.
Başındalar öpüşüyorlar ya. Sürekli böyle.
Sana üstüne sokacak.
Oh my god.
No, I suggest you probably go for plane because plane crashes are worse than train crashes.
Şeker hastası olacak haberi yok. Görüşürüz. Yarın sabah açacağız.
Ananı sikeyim.